Evet, e, merhabalar. Bugün e, Nietzsche ile ilgili bir e, video paylaşımı yapmaya karar verdim. Biliyorsunuz Nietzsche e, oldukça önemli ve çok tanınan e, birisi. E, ancak genellikle tabii e, olduğu gibi e, Nietzsche konusunda da e, düşülen önemli bir hata var. E, sadece tartışmalı e, alanlara e, yoğunlaşıyoruz. E, nedir? Nietzsche'nin işte Tanrı ile ilgili, din ile ilgili e, söylemiş olduğu bir takım şeyler var. Bunlar çok tartışılıyor. E, ancak Nietzsche'nin söylemiş olduğu başka da bir sürü şey var. E, kafası biraz daha aforizma şeklinde. E, tabii Hint felsefesinden e, e, belki etkilenmiş olabilir. Çünkü Hint felsefesinde de e, şeyler var, e, satırlar var. E, sutra e, ve bu e, sutraların her birisi de tweet gibi e, aslında. Aforizmaları da birer tweet gibi düşünebilirsiniz. E, bir e, aforizma bir öncekiyle bağlantılı olmak zorunda değil. Bir iki paragraftan oluşan e, ufak bir e, paylaşım e, ve tamamen o sırada aklına gelmiş e, bir şeyle ilgili olabiliyor. Benim e, çektiğim videolar gibi. E, şimdi Nietzsche'den e, size bir şey paylaşacağım. Bu bayağı ilgimi çekmişti gördüğüm zaman. E, ve bugün e, notlarımı karıştırırken <laughs> denk geldim. Çok e, şanslı bir denk geliş oldu. Çünkü Michel Foucault e, konusunda konuşurken e, bahsetmiş olduğum fikre aslında oldukça e, yakın bir konu. E, tabii bunu yaparken biraz e, simültane çeviri <laughs> yapmam gerekecek. E, çünkü bu sefer kenara yazmayı üşendim. E, şöyle demiş. E, okurların e, kötü e, davranışları. Bir okur, e, bir yazarın yeni kitabını eski kitabının zararına bir şekilde över ve bir de bunun üzerine bunu, bu yanlış e, davranışına rağmen üstüne bir de e, yazarın kendisine müteşekkir olmasını beklerse o zaman iki kere diyor suçludur. E, ne olmuş bilmiyorum ama bu biraz magazinsel bir olay sanırım. E, muhtemelen başına bu tarz bir olay geldi. Yani ikinci kitabı yazdı e, ve insanlar ikinci kitap ne kadar iyi, çok güzel derken o ikinci kitabın güzel olduğunu göstermek için bir kontrast e, yaratmak için öncekinin hani bir fark yaratıyorsunuz ya daha iyi olduğunu göstermek için öncekinin ne kadar kötü olduğunu e, anlattılar ve buna muhtemelen sinirlendi. E, bu ilginç bir şey tabii ki. Yani insan e, genellikle bir şeyi ölçebilmek için her zaman başka bir şeyle karşılaştırmak e, zorunda hissediyor kendisini. E, ve bir şeyi övmek için diğer bir şeyin ne kadar kötü olduğunu anlatma hatasına düşebiliyor insanlar. Oysa ki bunu yapmamıza gerek yok, değil mi? Ortak bir referans point, e, noktası e, bulabiliriz aslında. Veya o şeyin neden iyi olduğunu sadece iyi yönlerini anlatarak da belirtebiliriz. Başka bir şey gömmek zorunda değiliz yani. Değil mi? Buna kızmış. Bu çok e, ilginç bir şeydi. E, bunu şeyde de görüyorsunuz. İşte bu e, Windows'un her yeni versiyonu çıktığı zaman ben hatırlıyorum. E, Windows taraftarları şey yaparlardı böyle hani e, eski versiyon ne kadar kötüydü, yenisi ne kadar iyi. Sonra yeni versiyon çıkıyor. O övdükleri eski versiyonu bu sefer yermeye başlıyorlar falan. Ee, <laughs> ilginç bir ilginç bir insan davranışı. Tabii Microsoft da bunu yapıyordu. Ee, böyle bir anımdır. E, ikincisi de şöyle, e, en kötü okuyucular diye ayrı bir grup daha açmış. Bu ayrı bir aforizmaymış aslında ama hemen altında. E, kötü okuyucular ise e, yağmacı askerler gibi e, devam edenlerdir. E, birkaç tane ufak şeyi e, alırlar e, kullanmak için. E, sonra geriye kalanı da e, geriye kalanların da aklını karıştırırlar ve e, bütünü mahvederler demiş. Bu da işte benim e, önceki videoda bahsettiğim Michel Foucault ile ilgili e, videomda e, hani kim değildir derken bahsettiğim şey. E, insanların ufak tefek işte kitaptan e, bir takım şeyleri kendi işlerine yarını, yarayanı alıp e, tamamen onunla ilgili konuşmaları, dolayısıyla kitlelerin de sadece o kısımlarla ilgili konuşup kitabın geriye kalanını unutması. Ne yaptık? E, gördüğünüz gibi iki tane e, aforizma e, okuduk. Ben bir tanesini okudum, iki taneymiş aslında. E, ve bunlar genellikle çok tartışılan e, konuların dışında ama bir yandan da ilginç e, birer aforizma. Böylece aforizmayı da aforizmanın kendisiyle açıklamış olduk. E, güzel de oldu bence.